Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte <coughs> serbest mod oynayacağız. Yani hiç kimseye ne karışma, ne adam öldürme, ne de silah çekme, hiçbirisini yapmayacağız. Sadece serbest mod ve araba modifiye yapacağız bu bölümde. Ee, arkadaşlar sadece arabamla gezeceğim. Başka hiçbir şey. Bakın böyle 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 hayvan gibi sürmeyeceğiz, tamam mı? Dur lan. Arkadaşlar bir de bu bölümde e, soru işaretlerine gidecektik. Evet de. Evet arkadaşlar, videolarımı çok iyi izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar siz, bakın arkadaşlar, si, si, size demiştim arkadaşlar, bir tane e, öldürme yeri var mı? Arkadaşlar buradan buradan bakın, buradan gidiyoruz. Evet, buraya. Tabi biraz uzun olacak ama bir şey olmaz.
I cannot believe it. Someone stole my bike last night.
Uzun olsun.
What's wrong with people?
Ben e, sadece aa dur dur dur.
I was just at the farmer's market trying to find some locally made organic cat litter. I don't have a cat.
Bakın.
I just don't believe in water rights, so I use the stuff myself.
Arkadaşlar diğer bölümde e, size serbest mod çekelim.
It's really anyway,
Bugün size <coughs> e, çiplakların yerini göstereceğim arkadaşlar.
I was gone maybe an hour. Before you ask, no, it's not a fixie.
Araştırdım internetten.
I am not a cliche one-handed pickpocket.
Arkadaşlar böyle e, çıplak mıplak adamlar varmış.
That is a bike with meaning.
E, onu bir diğer videomda e, göstereceğim. Arkadaşlar abonem sayım iki. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone e, e, binin üstünden ol, olmak istiyor. Arkadaşlar lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Abonem çok az arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abonem tam binin üstünde olmak istiyorum.
You got lucky, buddy.
Evet arkadaşlar. Ya da taksiyle mi gitsek bilmiyorum ki. Vallahi taksiyle gideceğim ya. Oraya gidene kadar.
Yeah, hey, I need a cab.
Of course. Driver should be with you soon.
Okay, thanks for your help.
Evet arkadaşlar, görünüyor mu?
Fena G T A beş videosu. Arkadaşlar eee G T A beşte bitirdik. <laughs> Zaten bitirmişim.
Mount Chiliad.
Belki yarın da gelebilir.
Let's go. I guess they're in a hurry.
Ee, W W gelecek arkadaşlar. Box oyunu yani. Oyun geldikten sonra biz bir çarpı X'e yani tıklayalım. Arkadaşlar o, o onu belki yarın da, belki şimdi de atabilirim bu video bitirdikten sonra. Ama dayı sen bizi nereye getirdin Allah'ını seversen. Zaten burada nasıl gidebiliriz ki biz buraya? Vallahi ben bilemiyorum. Böyle gidelim mi ya? Dur, araba araba yok mu? Helikopter çıkartıyorum. Arkadaşlar hmm, dördüncü bölüm G T A beş serbest gelirse, dördüncü gelirse size hileler göstereceğim. Hileler yok. Ayıptır sorması da bana. Şu yoldan gidebiliriz aslında. Bakın şu yolda. Şu yoldan ama e, güzel gözüküyor mu arkadaşlar? Ama helikopter yerinde kalmışsa. Arkadaşlar bu helikopter ateş edebiliyor da bizim iki tane paraşütümüz var. İki tane paraşütü biz ne yapalım? Ama lazım oğlum onu. Oluyor. Ol, oğlum oğlum. Tövbe. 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 Arkadaşlar iyi izleyin sadece bu bölümü. Çok iyi izleyin bakın. Siz de oraya gidebilirsiniz. Arkadaşlar ama biraz onlara dalacağım. Arkadaşlar orada beyzbol sopası ve roket de bulunuyor. Ama arkadaşlar ben e, internetten araştırdım buldum. Durun durun, neden zıplıyorsak. Arkadaşlar paramız milyonca, yirmi dokuz milyon. Bitmez. Bitmez. Vallahi bitmez. Ay bu da gitti. Şansıma da zaten bununla gitmeyecekti ki. Bize bok gibi zaten paraşüt var ki. Hmm.
No! Gördünüz mü arkadaşlar? Ne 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 atladım? Ne ne? Arkadaşlar iyi bakın. İyi bakın. Bakın arkadaşlar, düz gittiğim yerde kulübeler görünüyor arkadaşlar. Kulübeler. Evet, hemen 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 gidelim. Hemen hemen gidelim, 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 gidelim. Duvarlarda yangınlar var. Ya o şarkı çok ya. Issız duvarlarda yangınlar var. Di du du di di. Çok güzel lan. Vallahi, vallahi. Kontrol bende değil şu an. Komutan. Bu neden böyle yani? Bu neden kafasına göre? Bakın kafasına göre bıraksam böyle gidecek. Çünkü rüzgar geliyor. Rüzgar şiddetli. Rüzgar çok şiddetli geliyor. Rüzgar çok şiddetli geliyor. Baksana. Ya inene kadar şuraya. Ya ya çevir şunu bir. Bir türlü çeviremedim şu. Uçak diyecektim de paraşüt. Paraşüt. Şimdi paraşütü biz biraz paraşütü bir, biraz daha çok güzel. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet de koşun. Bok gibi. Bizim karakter bok gibi yemin ederim ya. Bok gibi Michael işte. Ölümsüzlüğü boksun Michael. Bok. Michael boksun. Sana artık Michael veriyorum. Kurtarmayı diyorsun da bir boka da yaradığın yok ki zaten. Evet. Buzlu helikopteri. Buzlu helikopteri hemen yapalım. Evet arkadaşlar. Uy da uy da uy uşav. Arkadaşlar oraya gidelim. Arkadaşlar videoyu kapattım çünkü G T A ses verdim. Sesiniz G T A'nın sesi size gelmiş diyecektim ve geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bakın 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 tam burada, tam burada bakın. Tam şuraya, şuralara yakın, buraya var bakın, aha tam buraya. Arkadaşlar bazıları çıplak erkekler tabii.
Lan! Kim bana ateş ediyor lan? Mahvederim. Yeter lan! Dur lan dur. Şunu şu an. Dayıya bak dayıya. Koca koca. Evet arkadaşlar bakın. O kilotlu mu? Bunun altında bir şey var. Evet arkadaşlar daşana bakın. Bakın arkadaşlar. Ay aynen. Ay. <laughs> Bu ne dayı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir daşak var. Burası da böyle bir yermiş. Size bunu gösterecektim arkadaşlar. Nasıl büyüktü ya? Bu neden öyle büyük? Dayı ben gidiyorum artık. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Arkadaşlar sadece bu yeri göster. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayınız.